The Simpsons, Türkçe adıyla Simpsonlar. Amerikan animasyon televizyon dizisi olan aslında bir komedi programıdır. Dizi Matt Groening tarafından oluşturuldu ve on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilk kez yayınlandı. Kara mizah, ironi ve taşlama türlerini kullanarak popüler kültüre ve güncel olaylara eleştirel bir bakış sunar. Televizyonun en ikonik ve etkili animasyon serilerinden biri olarak kabul edilir. Dizi toplumun çeşitli yönlerini, pop kültürünü, politikayı ve daha birçok konuyu mizah ile ele almıştır. Geniş bir hayran kitlesi tarafından sevilen bir klasik haline gelmiştir. Simpsonların gerçekleşen kehanetlerine örnek verecek olursak ilk sıraya Donald Trump başkanlığını koyabiliriz. Simpsonlar iki bin yılında yayınlanan bir bölümde Donald Trump'ın başkan olacağını öngörmüştü. Bu tahmin Donald Trump'ın iki bin on altı yılında gerçekten başkan seçilmesinden önce yapılmıştı. iki bin yirmi yılında dünyayı saran Covid on dokuz benzeri bir olayı da önceden işlemişti. bin dokuz yüz doksan üç yılında yayınlanan bir bölümde Springfield şehrini bir virüs salgını sarmıştı. Pandemiyi uzun yıllar önce işlemiş olması da insanların kafasında soru işaretleri oluşturuyor. Simpsonlar gelecekteki teknolojik gelişmeleri de öngördü. Örneğin bin dokuz yüz doksan beş yılında gösterilen bir bölümde akıllı saatler benzeri bir cihaz dizide görülüyor. Bu tür teknolojiler gerçekten de hayatımıza girdi. bin dokuz yüz doksan dört sezonunun beşinci bölümünde Springfield İlköğretim öğrencileri için öğle yemeği hazırlanan sahnede yemekte at etinin kullanıldığı ortaya çıktı. Bölümün yayınlanmasından dokuz yıl sonra iki bin on üç yılında İngiltere'deki sığır ürünlerinde at D N A'sına rastlandı. İkiz Kuleler saldırısından Disney'in satın alınmasına, Ebola virüsten dünyaca ünlü bir telefon markasının piyasaya sürülmesine kadar birçok kehaneti doğru çıkan ünlü dizi bu kez de iki bin yirmi dört için hayati nitelikte öngörülerde bulundu. iki bin yirmi dört yılı için Simpsonların ilk kehaneti sıcaklık pandemisi. Küresel ısınma ve barajların kuruması gibi olaylar hayatımıza sert bir giriş yaptı. Simpsonlardan daha da korkutucu bir kehanet geldi. Diziye göre iki bin yirmi dört yılında artan aşırı sıcaklıklar sebebiyle eve kapanmalar yaşanacak ve sıcaklıklar çok yüksek derecelere çıkacak. Bir diğer kehanet ise Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki nükleer savaş. Dünyada ekonomik çalkantılar yaşanıp enflasyon krizi meydana gelirken iki ülke arasında nükleer savaş patlak verecek ve bu iki ülke Amerika ve Çin olacak. Donald Trump yeniden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olacak. Simpsonlara göre Trump iki bin yirmi dört seçimlerinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçilecek. Ünlü animasyon dizisine göre Trump'tan sonra Amerika'nın başkanı kadın olacak.
yirmi üçüncü sezon on yedinci bölümde nükleer santraldeki her işçinin yerine bir robot geçiriliyor ve böylelikle işçiler işini kaybediyorlar. Robotların hali hazırda fabrikalarda nasıl çalıştığı ve yapay zekadaki gelişmeleri göz önüne alalım. iki bin yirmi dört yılı sonrası için robotların insanların yerine geçme ihtimali mantıksız görünmüyor. Dizide birçok kez iklim değişikliğine değiniliyor. Ayrıca besinlerin değiştiğine ve besin değerlerinin de giderek düşeceğine dikkat çekiliyor. Kimileri Simpsonların öngörüleri için tesadüf diyor, kimileri ise bu öngörüleri kehanet olarak kabul ediyor. Peki siz bu öngörüler hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtin ve bunun üzerine konuşalım. Bana ücretsiz olarak destek vermek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.